Kaydediyorum bu. Selamlar. Herkese günaydın. Aa, utanıyorum. <laughs>
Over, three is bringing us closer. Superstar, you're like Nova. Oh, so incredible one time.
Utanıyorum arkadaşlar.
Wanna know what it feels like? Yeah. We going up, we take it down. Let's spice it up, baby. Right here and now. Hey, nothing could be better. So high up in the clouds, let's make it last forever. Can't nothing bring us down. Whoa, we're all the girls that
Kalktık abi bugün de. Şimdi şey yapacağız. Yani toparlanacağız. Ben de yataktayım. Saat 10, 11. Aa, hadi gidelim. Bugün de kalktık. Vay be. Hayattayız. Arabada yaşayarak hayatta kalabiliyoruz ha. Bunu da öğrenmiş olduk. Terliklerimizi kimse çalmamış. Güzel. Alalım abi. Bak arabamız orada. Arabalar gidiyor, geliyor. Yatakta böyle gördüğünüz kadarıyla. Şimdi ben Walmart'a gidip elimi yüzümü dişimi fırçalayacağım. Ondan sonra çalışmaya devam edeceğiz. Çalışır mıyız bilmiyorum bu arada. Hani çünkü saat 1'de Mert'le beraber spora gideceğiz. Mert spora başlamış. Adam sporcu olacak ya. Adam spora başladı. Onunla beraber bir spor denemesi yapacağız. Ama ondan önce yapmamız gereken şeyler var. Onları da aşama aşama gösteriyorum. Öncelikle şuradaki şapkamızı alacağız. Biz diş fırçamızı nereye koyduk? Şuraya koymuşuz. Dur şuradan alalım. Aha da burada. Bunu alalım. Bir de tripodumuzu alacağız. Tripodumuz öbür tarafta. Aynen. Tripodumuzu alacağız. Bak bütün arabalar düzgün park etmiş. Benim araç nasıl park etmiş? <laughs> Kimse de bir şey demiyor. Kardeşim sen hayırdır ya? Sen buranın ağası mısın kardeşim? Sen kimsin ya? Sen neden böyle şeyler yapıyorsun demiyor. Bu arada aracımızın yağı da değişecek. Yağını değiştirmemiz lazım. Yağını nasıl değiştireceğiz? Onu ilerleyen videolarda göreceksiniz. Kilitleyelim aracımızı. Yolumuza devam edelim. Dün hatırlıyorsanız muhabbet etmiştik. Amazon Flex'i yapar yapmaz ben bitirmiştim zaten. Ama şu anda ondan sonra zaten eve geldim. İşte evde yemek yedim. Yemek yedim. Aa benim dur bir saniye, kahvaltılık malzeme alacağız. Cüzdan almam lazım. Cüzdanı unuttum arkadaşlar. Yine cüzdanı unuttum ya. Bir, arabanın kilidini açmayı unutuyorum. İki, cüzdanı unutuyorum. Bunları unutmamam lazım. Benim de B12 mi eksik? Bir B12 alayım ben. B12 lazım bana. Edit'i normalde sabah yapıyordum 2 gündür. Dün geç saatlere kadar yaptım. Saat 3'e 3, 3.30'a kadar edit yaptım. Daha sonra geldim burada arabamda uyudum. Ondan sonra açmamız lazım önce bir. Just a moment. Şeyimizi alalım da buradan. Aa yatakta düşmüş. Şuradan şunu alalım. Tamamdır. Yani geç yattığım için geç kalktım. Saat şu anda 10, 10, 10.30, 11 gibi. Bakayım ya. Geç bakamam. Diğer telefon öbür tarafta. 11 diyelim biz. Öğlenden önce 11. Videoyu erkenden yapayım dedim. Enerjim vardı çünkü. Yaptım, yattım. Şu anda Uykumu aldım. Tabii sabahki uyku gibi olmuyor arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim net olarak. Sabah uyanmış olduğunuz, erken yatıp sabah erken kalkmış olduğunuz uykuyu şu anki almış olduğum uykudan alamadım. Bunu söyleyeyim. Benim tuvaletim çok geldi. Ben daha fazla konuşamayacağım. Tuvaleti yapayım, ondan sonra görüşürüz. Meyve olarak bir tane şey alacağız. Çilek alacağız. Şu nasıl? Güzel bir şey almak istiyorum ya. Alıyorum böyle içinden çürükler falan çıkıyor. Kardeşim insan gibi taşısanıza, muhafaza etsenize şunları ya. Ben anlam veremiyorum ha. Bak hepsi şey ya. Büyüklere bakalım, büyükler nasıl? Böyle ezilmiş falan kenarları. Ben nasıl daha iyisi olacak? Bu bak şu aşağısı yumuşamış falan. Naylona değen yerler sıkıntılı. Sıkıntılı oluyor genelde. Dur, ben size geniş açıya alayım da. Öyle bakın. Bu da aynı. Hepsi aynı ya. Şu iyiydi ya bir tane. Şu altı iyi mesela. Yani yok, bu da kötü ya. Şuna bakalım. İyisi vardır illaki ya. İyisi vardır illa. Bu iyi bak diğerlerine göre. Tamam, bunu alalım. Bunu aldık. Ah. Başka bir şey almayacağız. Suyum var zaten. Su, aynen suyum var. Aynen var suyu var. Su almayacağız. Çikolata almaya gerek yok. Çikolatam var zaten. Onun dışında bilmiyorum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Bunu alalım, ondan sonra devam edelim. 2.28'miş. Zam mı gelmiş lan? 2 dolar değil mi? 2.28 miydi? Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi ben ofise gideceğim. Kahvaltıyı ofiste yapacağım. Şimdi arabamıza doğru yaklaştık. Bir tane çilek aldık. Sadece o kadar. Ofise gideceğiz. Ofiste ben kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra spor malzemelerimi alıp başka bir spor salonuna gideceğiz bu sefer. Crunch. Crunch salonuna gideceğiz. Oraya bir test edeceğiz. Bakacağız. Güzel mi değil mi? Ben beğenecek miyim? Ondan sonra bakarız. Takılacağız. Ofise geldik de bir şeyler oluyor. Hapşuracaktım, hapşurmadım. Evet, devam ediyoruz. Şuradan bunları alalım. İşte bozulacak bir şey var mı? Şunu alalım. Şunu atalım. Başka. Şunu atalım. Gir kardeş. Gir. Ha tamam. Başka bir şey. Camları örteceğiz. Sıcak olmaya başladı. İyi ki de bu gölgeyi aldım ha. Gölge yerim güzel. Araba gölgede kalsın kardeşim. Burayı ört. Burayı da örtelim. Burayı da örtelim. Ört ört ört. Ben yatağımı toplamadım bu arada. Yatak bu şekilde. Çok bir şey yok zaten. Gideceğiz. Registration. Kapat orayı. Haydi bakalım. Kahvaltı yapmaya. Ondan sonra da spor malzemelerini alıp spora gitmeyi planlıyorum. Herhangi bir terslik çıkmazsa. Zaten video yaptığım için video yapmayacağım şu an. Akşama yaparım ya da yarın sabah yaparım. Yani günlük olarak yetişiyor zaten. Problem yok arkadaşlar. Siz her gün saat 12'de videoyu pardon özür diliyorum. Bana göre 12, size göre 7. Akşam 19.00'da siz videoyu izleyeceksiniz. O yüzden problem yok. Şimdi açalım kapıyı. Böyle de açalım. Bismillah. Selamünaleyküm melekler. Kapatalım burayı. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkmaktayız. Yukarı çıkılmak. Yukarı çıktık. Bütün şeyleri sayıyorum ya. Zaman zarflarını. Tamamdır, hemen gelelim şu camları bir açalım. Hop, burayı açtık. Burayı açtık. Geldik. Burayı açtık. Burayı açtık. Tamamdır. Ben kahvaltımı yapmaya başlayayım.
İnsan gibi kahvaltı yapalım abi. Arabada kahvaltı mı olur ya? Arabada kahvaltı olur mu kardeşim ya? Saçma sapan iş yapıyoruz. Gel evinde kahvaltını yap. Aa, bir tane de muz varmış. Çikolatamız burada. Bunlar temiz. Bunları şuraya koyalım. Tamamdır. Tabağımız burada. Yulafımız burada. Aa, çöp mü ya? Evet, çöp. Bunu da çöp olarak kullanalım. Yo, çöp. Aa, benim yaban mersini varmış. Tamam, yaban mersini diye bir çilek dursun. Ben unuttum onu ya. Tüh, almazdım yoksa. Direkt gelirdim buraya da neyse. Aldır artık, önemli değil. Tozumuzu da koyalım. Başka kaşığımız. Şu tabakla kaşığımı yıkayıp geleyim mi? Tamamdır, geldik. Burası biraz dağınık görünüyor olabilir. Bakayım nasıl görünüyor. Yani güzel güzel, sıkıntı yok. İyi iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Önce bir yulafımızı açmamız lazım. Bunun kapağına ne olmuş böyle? Bu ne? Evet. Bu acaba böyle mi kullanılıyor ya? Dur bakayım bir. Şöyle kullansak daha iyi o zaman. Tamam, yeterli. Şunun kapağını nereye attık bize? Kapağını bir yıkayayım ben ya. Bir şey var. Tamamdır, bunu da hallettik. Buraya koyduk. Balımız var. Balımızı dökelim. Kahvaltıyı alıştım ve hiç yani gocunmuyorum. Ya bir günde demiyorum ki kardeşim bir günde git yumurta git bir ne bileyim omlet yap kendine. Yani bunları hiç düşünmedim. Arabada yaşadığım için bu büyük etken yani. Evde olsaydım büyük ihtimalle bu kahvaltıyı yapmazdım. Ben öyle sanıyorum. Çünkü evde omletini falan rahat yapabileceğin için. Tamamdır, bunu da yıkadık. Dolduralım. Yani bununla işimiz bitti. Bunu da çöpe atalım. Şöyle silelim. Masayı uzun zamandır silmiyorum. Sileyim. Evet, çerezimiz var burada. Bu arada ışığa doğru bakıyorsunuz ama umarım güzel gözüküyordur ya. Çok kötü gözükmüyordur. Işık olayı bozmasın. Yeter. Yok. Kahvaltıları bundan sonra ofiste yapsam fena olmaz aslında. Başka ne? Ha, şunu koy, hepsini koyduk herhalde. Başka bir şey. Su kaldı sadece. Bu arada su içmedim ya. Biraz su içeyim. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Şuradaki malzemelere bakın. Ben şimdi şöyle koyayım da beni daha iyi görün. Suyu koyacaktık. Sorry, I forgot. Bu ne? Bu kıl ne burada ya? Üf. Aa, bir şey mi eksik bunda? Niye böyle oldu bu? Yo, her şey var. Garip geldi gözüme. Neyse. Ha, yulafa mı az koymuş? Yulaf farklı gibi. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Ben bunu gömeyim arkadaşlar, sonra çıkacağız. Tamamdır. Malzemeleri aldım. Ofisten çıktım. Şimdi arabaya gidiyorum. Arabayla Mert'in yanına gideceğim. Sonra spor salonuna gireceğiz. Görüşürüz spor salonunun önünde. Evet, biz spor salonuna geldik. Daha doğrusu ben geldim. Mert buradaydı. Şimdi malzemelerimizi alalım ve çıkalım. Yani buna bir şeyler attı Mert. Dilenci miyim? Oğlum ben, bana öyle şeyler atıyorsun ya. He? Öyle mi? İyi o zaman. Şurada dursun. Spordan sonra yemeyiz. <laughs> Şuradaki suyu da alalım. <clears throat> Tamam, su düştü. Haydi bakalım. Şimdi araba kilitlememiz lazım. Kilitledik. Evet kanki, şimdi bu spor salonu neden burayı tercih ediyorsun? Neden Planet Fitness değil?
Ofise yakın.
Ya Planet Fitness daha uzak, evet.
Biraz daha tertipli ve temiz bura.
En yakın Planet Fitness 4 mil 5 mil uzakta. Bu 2 3 mil falan mı? 2-3 mil falan herhalde.
Ha.
<clears throat> Bakalım içeriği göreceğiz. Ben beğenecek miyim? Memnun kalacak mıyım? Olmadı buradan devam ederiz ya. Fiyatları da 10 dolar dedim diye hatırlıyorum.
İçerisine bakalım. 24 saat açık mı burası bu arada? Okey, o güzelmiş. Crunch Fitness. Özel alan olduğu için çekemeyeceğim. Spordan sonra görüşürüz. Biz sporumuzu yapalım. Ben gelişmeleri size aktarırım çıktıktan sonra. Şöyle ufak göstereyim. Etraf bu şekilde. Evet, selamlar. Havlum olmadığı için saçlarımı kurutamadım. Hatta gözüm bile ıslanmış. Havluyu unuttum. Elbiselerimi unuttum.
Bastım.
Altında yazın sıcağında böyle bir elbise var. Beraber yaptığımız için de ekstra zevk aldık zaten.
Şey mi? At kuyruğu mu?
Bir saat, 1,5 saat falan yaptık. Bir saat yürüdük, koştuk, tırmandık.
Ha yok, ben direkt şey olarak
Daha sonra da bir şey... Kanka bölüyorum da şey neydi ya bu? En son yaptığımız hareket.
deadlift.
Ha, deadlift yapmışız. İsmini bile bilmiyorum ama.
Ahmet de deadlift hiç yapmamış ama canavar gibi halletti yani.
Ondan aynen canavar gibi hallettim bak.
Deadlift deadlift.
Deadlift de yapıyoruz kardeşim artık. Bundan sonra ayık olun ha. <laughs> Şaka şaka, sizleri seviyorum.
Adam var ya.
Kim kanka?
Neydi lan, Sherlock Holmes muydu? Bir tane
Doktor mu?
Doctor Strange değil ya. Bir tane adam vardı ama.
Boş ver o zaman. Unuttu. Sonra hatırlarsın. Şimdi beraber yemek yemeye gideceğiz. Tavuk Kroger'dan. Ben de ilk defa deneyeceğim. Ben normalde giderim Chipotle'den yerdim ama Chipotle'den yemeyeceğiz bugün. Saçımı kurutamadım. Saçımızı kurutamadım. Ah. İyi oldum şu an. Tamamdır. Kroger'a yemek yemeye geldik. İçeri göstereceğim. Ne bu kanka? Salata mı?
Evet.
Tamam. Sonraki ne alacağız?
Domates salatası, guacamole pahalı biraz.
Aa, bu neymiş lan böyle? İçindeki ne? Şey mi?
Karışık işte.
Ananas mı acaba? Yazmıyor mu? Yazıyor mu?
Jalapeno biber,
Oy.
limon, su, concentrated lime juice, limon sulu, sodyum,
Bunda ne var? Bunda da jalapeno var. Jalapeno bunda da var.
Monzato natural flavor, cilantro, mango.
Burada meyveler var. 5 dolar, 5 dolar, 5.
Mango kanka.
Mango mu? Ya o zaman kalsın ya. Salatanın içinde mango olur mu? Bunu yapanın kafasını salata dedim böyle olur. Acılı macılı. Hatta zeytinyağı dökeceksin.
Soğan, jalapeno, domates.
Yani bakalım tadına. Umarım beğeniriz.
Senin biraz daha fazla alman lazım. Abarttım bugün çünkü.
İki tane kasları yakarız ya.
Yoksa kaslarını yakacaksın.
Aynen. Kasa baksana kardeş. İki tane. Şu neyi? Kızartma mı oluyor?
O alamazsın. Karbonhidrat.
Bana zarar olmaz herhalde ya.
Fazla karbonhidrat.
Olmaz herhalde.
Yani çok bence bunu yemek daha iyi.
Tadı nasıl bilmiyorum ki işte. Bir tane, iki tane deneyeyim.
Bildiğin fırında tavuk.
Fırında tavuk güzel.
Ya, fırından çıkmadı.
Alışamadım ama. Konuşurken sana, ben konuşurken bana yapmam lazım.
<laughs> Hi, can we get a four chicken breast?
Böyle böyle oluyordu.
This one. You,
Just normal breast.
just this one.
Bigger, bigger.
You have three? Okay, you can give two more this one, yeah. Yeah. Two, yeah, five. Sana bir tane fazla al.
Okay.
Ben iki tane kafi bana. Çünkü tozda da var ya benim. Tozdan da al.
Tamam. Okay.
Saç ne çabuk kurudu lan.
Şey yaptım ya, yorgana kuruttum.
Evet.
Yorganı sildim.
Ben de camları açıyorum, öyle kuruyor. Şu an yarısı kurudu.
Kendi kendine kuruması daha sağlıklı galiba ya. Ne diyorsunuz? Öyle mi?
Ya ben daha iyi hissediyorum öyle olunca.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Kendiniz saçların kendi kendine kuruması daha mı sağlıklı yoksa fön makinesiyle mi?
Burası kasık.
3 kasık.
3 tane göğüs varmış. Ben 4 tane istedim. 3 tane olduğu için sana 2 tane kasık aldım. Şurada tavuğun burası. Thank you.
Thank you. Ne kadar tuttu mesela bu? 8.37.
8 artı 3,5. 2 kişi.
Ha, okey. 8 toplam mı artı 11 dolar mı? Şey toplam 11 dolar mı?
Aynen.
Okey.
12 dolar burası.
12 dolar aynen. 12 dolar. Okey.
2'ye böl. Bir tane daha fazla var ama.
6 dolar tamam. 5 dolar da 11 11 dolar.
5 dolar salata. Bir de şey alıyorum. Mısır, bebek. Bebek mısır.
Tamam bakalım abi.
Bu kadar yani.
Abi Kroger'dan bir şey bulduk. Böyle bilen var mı bilmiyorum da daha önce deneyen efsane bir şey. Turşu ama tatlı da var, turşu da var, ekşi de var. Bir acı yok. Efsane.
Suyuna bak.
Senin de mi istiyorsun?
Turşu suyu. Ben full içiyorum suyu. Mükemmel suyu var.
Biraz boğazımı yaktı ama. Ben
Turşu suyu. Sirkeli. Ben bunu fondüplüyorum.
Abi.
<laughs>
Biz ofise geçiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Koyabilirsin kanka. Hangileri benim? Şey, tavuk.
Yani baldır.
Tavuk göğsü. Oh. Oh.
Baldır göğüs.
Oh. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Bende de 2 tane göğüs.
Güzel.
Bana yeter.
Bir de şey var. Salatamız var burada.
Evet, salata şahane.
Bunu nasıl açıyoruz? Şöyle mi açıyoruz? Aynen. Tek elle yapabilir miyiz? Yaptık.
Ama tek elle açamaz.
Kanka bana yapamazsın deme ama.
Patlatır seni.
Ah! <laughs> Tamamdır, hallettik bunu da. Bunu gömelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Koklasana salatayı.
Selam arkadaşlar. Şu anda ofisten çıktık. Yemeğimizi yedik. Afiyet bal şeker olsun. Su almaya gideceğim. Çay suyu. Ondan sonra Amazon'dan bloğumuz var. Bismillahirrahmanirrahim. Amazon deposuna doğru yola çıkacağız. 40 dakikalık bir yolumuz olacak yine her zaman gibi. Ama son birkaç orada şey kaldı yani. 2 tane falan kalmış olabilir. 2 Amazon bloğundan sonra artık taşıyabileceğim diye düşünüyorum. Amazon deposunda görüşürüz. Hatırlarsanız Amazon deposuna doğru geleceğimizi söylemiştik ama geldik ve bir sorunumuz var. Sorunumuz hava durumundan dolayı blokların iptal edilmesi. Şu anda bütün blok almaya gelenler, şöyle göstereyim. Kimse yok zaten de bir solumda bir araba kaldı. Hepsi iptal oldu. Hepsi herkes evine döndü. Neden? Çünkü hava durumu çok kötü şu anda. Havayı görebiliyorsunuzdur belki. Bu hiçbir şey fırtına geliyor. Ben hava durumu uygulamasından baktım. Yaklaşık bir 10-15 dakikaya gelir. Belki daha az. 10 dakikaya burada olur. Ama buranın fırtınası çok hani sert olsa da hızlı bir şekilde geçiyor. Ve o yüzden herkes şu anda evlerine döndü ve beleş para aldılar. Paramızı alabileceğiz. Yani ben bu bloğun fiyatı 82 dolardı. 3,5 saatlik bir bloktu. Ben bu parayı alacağım. Çalışmasam da alacağım. Benim için önemli değil yani. Onu alıyoruz, problem yok. Şimdi ben eve döneceğim. Çalışmayacağım zaten, bu havada çalışılmaz. Spark yapmaya çalışmak bilmiyorum mantıklı mı mantıksız mı? Bloklara bakmak lazım. Güzel fiyat olursa, alışveriş olursa yapılabilir. Şu anda 35 mil geldim. Şimdi 35 mil tekrar döneceğim. Amazon deposundan Walmart'a geldik yani. Cincinnati'ye geldik. Bayağı iyiymiş lan bu. Bir tane siparişimiz var Walmart'tan, Spark'tan. 18 dolar, 3.7 mil ama 44 dakika sürecek diyor. Yani 1 saat sürecek. Alışveriş yapacağız. 34 item bulacağız. Bayağı iyi. Bir tane daha var. Hava yağmurlu olduğu için. Selamlar. Müşterinin alışverişini bu şekilde tamamladım. Bir sürü malzeme var. 32 tane item. Teker teker bulduk hepsini. Şu anda hepsi burada. Bunları şimdi checkout'a götüreceğiz. Daha sonra da müşteriye götüreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi sırayla koyalım bunları. Önce şunu koyalım. Poşetler de çok narin, hemen yırtılabiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Hafif ufak ufak koymak lazım. Ulan suyu görünce şey yaptım, korktum ama. Şunları koyalım. Bir şey mi unuttum diye de. Evet. Sırada bu var. Suyu şuraya koyarız. Şuraya boş kalsın. Bir sürü malzeme. Aslında bunun ederi yani 22, 3, 23 dolar civarında. Çünkü ben çok fazla Spark yaptığım için daha önce az çok fikir sahibiyim ne kadar olması gerektiğiyle. Ama bunun tabii şeyi kısa. Mili kısa. Yani toplamda 3.7 mil gideceğiz. O kısa olduğu için o kurtarıyor. O 10 mil falan olsaydı yok. Alınmazdı zaten. Hani 18 dolara 10 mil yok. Keyifli değil yani. Hatta sıkıntılı. Alışveriş çok uzun sürdüğü için milin az olması lazım. Ya da fiyatın yüksek olması lazım. Yani 10 mil olursa şunu nasıl alacağız? Tekerimizi alırız ya. Dur, bismillah. Tekerimizi alamıyorsak yapmayalım bu sporu ya. Hadi bakalım. Bunu örtelim. Bunu nereye koyacağız? Bunu şuraya koyarız ya. Dur. Şuraya getir. Şuraya bırakalım. Bak burada bir kişi daha var. Kardeşim selamun aleyküm. Tamam. Hava yağmurluydu. Hava şey yaptı. Güneş orada zaten. Hava biraz kendine geldi. Dayton şu an patlıyor da Cincinnati'de problem yok. Şimdi bunu götüreceğiz. Hadi bakalım. Müşterinin evine geldik. Bir adresimizi doğrulayalım. 8325 olacak. Bakalım görünmüyor şeyden. Ha, doğru. Şimdi bunların hepsini taşıyacağız. Ben sizi bir yere bırakayım. Nereye bırakayım? Şuraya bırakayım ya. Şöyle siz bekleyin beni. Ben bunları götüreyim yavaş yavaş. Haydi bakalım. Önce suyu. Şöyle koyarsam görebilirsiniz kapıya kadar. Heh. Sizi de alacağım. Elimle alabilirim. Aldım. Hadi bakalım gidelim. Araba burada dursun. Fotoğraf çekeceğiz çünkü telefon lazım bana. Şöyle durun bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şuraya bırakalım. Tamam, hepsini bıraktık. Tekrardan selamlar saygıdeğer arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane siparişimiz var. Birisi burası. Birisi orada köşede. Diğeri de arkada. Trunk denilen bölgede. Bu şekilde 3 müşteri götüreceğiz. Üçünü de müstakil eve götüreceğiz. Yani sistemde öyle gözüküyor. Bunlar da bu kadar. Bunları götüreceğiz ve toplamda 24 dolar kazanacağız. İkinci müşterinin evine geldik. Siktir. Tutar herhalde. Şöyle yapalım. Haydi bakalım. İyi mi baksana abi.
Okey. Müşterinin siparişlerini teslim ediyoruz. Şunu da verelim. Şuraya koyalım. Tamamdır. İşte bu kadar. Yani son müşterinin siparişini vermeye geldik. Onları da vereceğiz. Ondan sonra bitiyor. Bu siparişten toplamda 24 dolar kazanıyoruz bu arada. İkinci defa söylüyorum. Burayı açmamışız. Şuradan açalım. Bunlar var. Bunlar kaldı. Ufak eşyalar, çok fazla bir şey yok. Şöyle soyulması alayım. Yani soyulma hafif malzemeleri alırsam taşırım diye düşünüyorum. Şöyle yapalım bakalım. Şunları da diğer elime alsam. İkisini alabilir miyim? Al, hadi bakalım. Ha, onu unuttuk. Başlayacağım ya. Tamamdır. Bıraktık hepsini. Evet, hepsini teslim ettik başarıyla. Güzeldi. Bugün de keyifli geçti. Amazon deposuna gittik geldik. Şimdi burada Spark yaptık. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.